Merhaba tarih meraklıları. Bugün sizi dünyanın en gizemli yerlerine kısa bir yolculuğa çıkaracağım. Hazır mısınız? O halde hemen başlayalım. İlk durağımız Antik Yunan'ın kalbi Delphi Tapınağı. Bu tapınak, antik çağların en önemli kehanet merkezlerinden biriydi. Söylentilere göre Rahibe Pythia geleceği buradan paylaşırdı. Bu kehanetlerin doğruluk payı tartışılsa da insanlar binlerce yıl boyunca buraya akın etti. Şimdi rotamızı Türkiye'ye, Kapadokya'nın büyüleyici derinliklerine çevirelim. Derinkuyu yeraltı şehri, yerin tam 8 kat altında gizemli bir dünya. Bu şehrin kimler tarafından ve ne amaçla inşa edildiği hala bir sır. Bazıları eski uygarlıkların düşmanlardan saklanmak için burayı yaptığını düşünüyor. Sebebi ne olursa olsun bu yeraltı şehri hala çözülmeyi bekleyen birçok gizem barındırıyor. Sıradaki durağımız And Dağları'nın zirvesine gizlenmiş Peru'daki Machu Picchu. Bu antik İnka kenti günümüzde bile nefes kesici güzelliğiyle büyülüyor. Peki zamanında kimler tarafından ve nasıl inşa edildi? Özellikle devasa taş bloklarının nasıl taşındığı hala büyük bir muamma. Kuzeye doğru yol alıp İngiltere'ye gidelim. Dünyanın en ünlü taş yapılarından biri olan Stonehenge karşımızda. Kimler tarafından ve ne amaçla inşa edildiği hala tam olarak çözülemedi. Bazılarına göre astronomik bir gözlemevi, bazılarına göre ise dini törenler için kullanılıyordu. Son olarak Mısır'ın gizemli piramitlerine uzanalım. Giza piramitleri, insanlık tarihinin en büyük mühendislik harikalarından biri. Bu devasa yapılar, inşa teknikleri ve içlerinde barındırdıkları sırlarla hala bilim insanlarını ve tarih meraklılarını hayrete düşürüyor. Bugünkü turumuzun sonuna geldik tarih severler. Dünyanın bu gizemli yerleri geçmişin derinliklerine ışık tutmaya devam ediyor. Bu tarz videoları beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.